Hemen Foreks Haber Şef Editörü Neslihan Köroğlu'na dönelim. Bu Perşembe günü Merkez Bankası'ndan faiz kararını bekliyoruz dedik. Peki piyasa ne bekliyor? Neslihan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Selamlar Perihan, iyi yayınlar.
Bir faiz değişikliği beklentisi var mı piyasada? Tam böyle çünkü seçim öncesi yabancı kurumlar raporları biraz bu isteği net bir şekilde dile getiriyor ama Türkiye'deki en azından profesyoneller, ekonomistler ne bekliyor peki Merkez Bankası'ndan Neslihan?
Perihan, Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısında faizi %45 seviyesinde sabit tutması bekleniyor. Ekonomistler bankanın alınan önlemlerin etkilerini görmek isteyeceğini, bununla birlikte Mart ayı enflasyonu ve seçim sonrası kur tarafında bir normalleşme olup olmadığını görmek isteyeceği düşüncesiyle faizin değiştirilmeyeceği öngörüsünde bulundular. Ayrıca karar metninde sıkılaştırma söylemi dozunun artabileceği de tahmin ediliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz ankette 24 ekonomistin 20'si faizin sabit bırakılacağı beklentisini dile getirdi. 3'ü faizin 250 baz puan, biri ise 500 baz puan seviyesinde artırılacağını bekliyor. Ankette 2024 yıl sonuna ilişkin tahminlerde de geçtiğimiz ay düzenlediğimiz ankete göre yükseliş olduğunu gözledik. Geçtiğimiz ay %38,75 seviyesindeki yıl sonu beklentiler bu ay %45 seviyesine çıkmış durumda. Yıl sonu faiz tahminlerindeki beklenti aralığı da bir miktar yükseldi. Bir önceki anket döneminde %45 ila %35 aralığında oluşan tahmin bandının bu ayki ankette %50 ila %37,50 aralığında oluştuğunu gözledik 2024 sonu için. Bu ay 2024 yılında indirim ve artırım bekleyip beklemediklerini de sorduk ekonomistlere. Burada 2024 yılında hem faiz artırımı hem de faiz indirimi beklentisi olduğunu gözledik. 2024 yılında faiz indirimi bekliyor musunuz sorusuna yanıt veren 11 ekonomistin 6'sı evet, 5'i ise hayır yanıtını verdi. Faiz artırım sorusuna baktığımızda da 11 ekonomistin 9'unun evet, ikisinin ise hayır cevabını verdiğini görüyoruz. Ekonomistler ilk faiz değişikliğinin Nisan ayında ve artırım yönünde olacağını tahmin ediyor. Çoğunluk bu yönde görüş bildirdi. 10 ekonomistin 8'inin ilk değişikliğin artırım yönünde olacağını söylediğini belirtelim. İkisi ise indirim yönünde olacağını iletti. 12 ay sonrasına ilişkin faiz beklentileri ise %40 seviyesinde yoğunlaştı diyebiliriz Perihan.
Peki bu hafta Merkez Bankaları haftası aynı zamanda sadece bizde değil dünyada birçok ülkenin faiz kararını izleyeceğimiz bir hafta. İstersen bir takvimimizin de üzerinden geçelim. Yatırımcılar bu hafta neleri takip etmeli Neslihan?
Evet, senin de söylediğin gibi bu hafta Türkiye, Amerika, Çin, Japonya, İngiltere başta olmak üzere 24 Merkez Bankası'ndan faiz kararı alacağız. Bugün borsa kapanışından sonra Ebebek ve MLP Sağlığı'nın 2023 yılı finansal sonuçları açıklanacak. Yurt dışında açıklanacak verilere bakacak olursak Türkiye saatiyle 13'te Almanya'da açıklanacak ZÜ beklenti endeksinin bulunduğunu görüyoruz takvimde. 19.96'dan 20.1'e çıkması bekleniyor. Amerika'da Türkiye saatiyle 15.30'da konut başlangıçları verisi gelecek. 1.33 milyondan 1.43 milyona çıkacağı yönünde bulunduğunu da belirtelim tahminleri. Yarın Türkiye'de tüketici güven endeksi var. Hazine iç ve dış borç istatistikleri verilerini açıklayacak. Uluslararası piyasalarda ise Almanya üfe, İngiltere TÜFE ve üfe verilerinin bulunduğunu görüyoruz takvimde. Ancak gözler tabii ki Türkiye saatiyle açıklanacak Fed'in faiz kararında olacak. Beklentiler faizin sabit bırakılacağı yönünde oluşmuş durumda. Bununla birlikte her zaman olduğu gibi Başkan Powell tarafından yapılacak açıklamaları ve projeksiyonları dikkatle takip edeceğiz. Perşembe günü yurt içinde merakla beklenen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. Aynı gün Türkiye saatiyle 15.30'da İngiltere Merkez Bankası faiz kararı da açıklanacak. Amerika'da ise öncü PMI ve ikinci el konut satışları verileri gelecek Perşembe günü. <clears throat> Özür dilerim. Haftanın son işlem gününde Türkiye'de kapasite kullanım oranı veya kesim güven endeksi ile yabancı ziyaretçi rakamlarının gündemde yer aldığını görüyoruz. Almanya'da da İFO endeksleri açıklanacak Cuma günü. Foreks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan, bilgi için çok teşekkür ediyoruz. Anket için de keza aynı şekilde.